Herkese selamlar arkadaşlar. Şu anda Halkalı Marmaray'dayız. Marmaray'la hızlı tren zaten hemen yan yana. Şuradan biletleri bastırdık. Hemen arada da bekleme salonu var. Şeyler arasında orada bekletiliyor. Seyahat süresi 4 saat 6 dakika. Gidiş olarak görünüyor. Biletlerimizi bastırdık. 2 kişilik olarak. Şöyle 2 kişilik bilet. Şimdi bir aç karnımızı doyuracağız. Soğuk sandviç falan almıştık. Meyve suyu almaya gidiyoruz. Nasıl buldun?
Güzel geldik. Erken geldik.
Aynen, çok erken geldik. 8.55'te olmasına rağmen biz saat kaçta buradaydık? Şu an saat kaç? Hemen bakıyorum. Saat 7.41.
Çünkü İstanbul trafiğe yakalamamamız lazım.
Evet, yani İstanbul'un ne zaman ne olacağı belli olmadığı için erkenden yola koyulalım dedik. Çünkü iş saati olduğu için minibüse yer bulabilir miyiz? Tıklım tıklım olur mu vesaire vesaire. İstanbul'da bu gibi sorunlar mevcut maalesef. Erken çıkmakta karar kıldık. Kahvaltımızı yaparız, takılırız vesaire vesaire. Yolculuk bir saat sonra başlıyor. Evet, bahsetmiş olduğumuz yer burası arkadaşlar. Şurada bilet yeri var. Şurada bekleme salonu. Burada bekliyorsunuz. Daha sonra sizi çağırmaya gelecekler. Yine bineceğiz. Şu an sıraya alındık. Saat kaç?
<coughs> Bir dakika dur ya.
Saat şu an 8.30. 8.55'te bizimki. Buradan hemen şuradan şeyler arası trene girişten geçeceğiz. Bagaj kontrolü vesaire falan var. Ha, bu arada şeye de bakalım. Otobüs biletlerine bakalım. Mesela neymiş? Bu tek kişilik mi canım? Tek kişilik 5 saat 10 dakika sürüyor ve 340 TL. 186 TL. 340 TL nerede arkadaşlar? 186 TL nerede? Yorumlarda belirtin. Otobüste de o kadar eziyet çekmenize gerek yok. Böyle ucuz çaplı bir şeyler falan yapabilirsiniz. Yüksek hızlı tren iyi ki var. Umarım fiyatlar fahiş derecede artmaz. Girişte iki tane hostes var. Bir tane de kimlik kontrol yapan görevli var. Eğer bagajınız küçükse, yani şöyle bir çantaysa direkt kimlik kontrolü yapıp geçiş yapabiliyorsunuz. Eğer bagajınız fazlaysa hosteslerin yanında beklemeniz gerekiyor. Bilginiz olsun. Bu da ufak bir video olsun. Şu masada da 4 kişilik.
Aslında yer sıkıntısı yok canım. 4 kişi gidebildiğimiz zamanlarda burada oldu.
Aynen 4 kişilik iyi olur. Masa açılıyor, kapanıyor zaten. Şu şekilde.
Ama bir şey değil mi? Burası daha geniş.
Aynen burada masa olduğu için şurada da neler var? Bunlar açılmıyor galiba. Heh. Burada bisküvi falan, bir şeyler var işte. Bizimkisi burada oldukça genişmiş ama.
İçi aynen bayağı geniş.
<laughs> <laughs> Uçak koltuklarından daha geniş.
Ha.
Tamam, burada böyle bir var. Şu raflar şöyle zaten böyle. Şurada priz var.
İkram var mı?
İkram da vardır. Şöyle gidelim.
Kaçıncı vagon?
6. vagon bura.
Bu 6 mı?
Ha, bu 6.
4 neresi oluyor?
Ha?
4.
4 geri, ileri. Aynen böyle devam et. Hemen şurada yazıyor zaten başkan. Şurada kapıya bakarsın. Evet. O güzel. Ebru gel, bir şey göstereyim sana, gel. Gel, bir sürprizim var, gel.
Başım döndü.
Tam karşına bak. Tam karşına bak. O hayallerini süslediğimiz o bu değil tabii ki.
Bu Ankara Ekspres.
Ankara Ekspresi bu.
Ama Ekspres bu.
Aynen.
İçini geçsek mi? İzin var mı?
Yok yok, boş ver, gezme. Lavaboyu göstereyim. Arkadaşlar şöyle bir lavaboyu göstereyim hemen. Çok kısa. Lavabolar böyle. Temiz gibi görünüyor. Kapılar şu şekilde. Şurada valiz koyma yerleri var. Büyük valiz olanlar. Burada da bir lavabo var. Çekelim. İyi yolculuklar diler. Evet, şu an 8:56 ve yolculuk şu an itibariyle başlamış durumda. Hadi bize hayırlı yolculuklar. Görüşürüz. Evet arkadaşlar, şu anda trendeyiz ve koltuk arasındaki mesafeyi göstermek için şöyle bir şey yapacağım. Şu an görüyorsunuz ayaklarım gayet iyi. Şöyle basma yerleri var. Ve böyle açılıyor. Bilginiz olsun. Şöyle bir alan var. Boşluk. Şöyle yatabilirsiniz biraz. 1.78 boyunda biri olarak gayet arasındaki mesafe farkı iyi. Şu an aşırı acıktık. Karnımız gurulduyor resmen. Ebru da telefondan bir yerlere bakıyor. Şöyle göstereyim. Balaban köftesi falan yiyecekmişiz. Köfte mi çekti canım? Ha?
Meşhur dediler.
Meşhur mu dediler? Meşhur demişler.
Meşhur dediler. Ama hepsinin altında aynı yorum var.
Aslında Evet.
En iyi Balaban. En iyisi, en iyisi bu falan dedi. Biz hangisine gideceğiz?
Evet, ondan iyisi yokmuş. En iyisi Balaban köfteymiş. Bilmiyorum. Bizim lokasyonda ne kadar uzaklıktaydı otele?
8 dakika yürüme.
Otele 8 dakikada yürüme mesafesinde. Öncesinde nasıl yaparız diye düşünüyoruz. Neyse biz bir bakalım. Ona göre tekrardan görüşürüz. Bilete göre yazılan saatte geldik arkadaşlar. Değil mi? Yani 4 saat 6 dakika mı ne yazıyordu? Şeyde de ekranda da biri 1 geçe yazıyordu ama biri 3 geçe indik. Bir iki dakikanın lafını yapmayın yani. Nasrettin Hoca zaten.
Yok gideceğiz biz ya.
Ha şuradan çıkışlar işte. Eskişehir'e adım attık arkadaşlar. Şu anda Eskişehir Odunpazarı'na doğru gidiyoruz. Önce bir dediğimiz gibi karnımızı doyuralım. Çünkü karnım gurulduyor, ayıptır söylemesi. Ebru'nun da öyle. <laughs> Bir karnımızı doyuralım. Bir bakalım sağda solda neler var. Ona göre bir güzergah ayarlarız. Yemekten sonra muhtemelen otele gideriz. Biz biraz gezelim.
37 dakika var.
Biraz çevreye bir bakalım neler var neler yok. Yemek yerinde tekrar açarız. Şöyle çıkışta da bir eski bir lokomotif bulunuyor. Arkadaşlar şöyle bir bilgi de vermek isterim. Şu an şu görmüş olduğunuz Porsuk Çayı, zaten birazdan yakından da göstermeye çalışacağım size şu köprünün olduğu yerden, heykellerin olduğu yerden şuradan. Porsuk Çayı gara çok yakın. O yüzden burayı sona bırakacağız. Evet, burada merdiven var. Buradan inişler yapılıyor galiba. Porsuk Çayı da şöyle arkadaşlar. Belki daha başlamamıştır. İnşallah iptal edilmemiştir. Eğer tahminimiz doğruysa şu anda tam olarak araştırma fırsatımız olmadı. Tahminimiz doğruysa dediğimiz gibi buraya sona bırakacağız. Buradan bir gondol yapıp
Simit.
öyle İstanbul'a dönüşümüzü gerçekleştireceğiz. Ama bir araştırma yapmakta fayda var tabii ki. Bir buradaki yerel halkla konuşuruz. Şöyle internette yazılanlar bazen değişebiliyor, güncellenebiliyor. O yüzden güncel veriler de olmuyor bazen. Buradaki yerel halktan bilgi edinmek, buradaki yaşayan insanlardan bilgi edinmek her zaman daha iyi bir sonuç veriyor size. Daha iyi sonuç elde etmiş oluyorsunuz. Değil mi canım? Evet. Ebru Hanım da onayladıysa doğrudur.
Şu yol geldiğimiz yol arkadaşlar. Hemen karşıya geçtik. Şöyle merdivenlerden çıkıyoruz. Şu tarihi evlerin sokak aralarından geçeceğiz. Ve burada çi börek ve köfte varmış. Köftenin ismini unuttum şu an ya. Ha, balaban köftesi. Onu yemeye gideceğiz. Kestim olarak buraya kullanıyoruz. Evet, şu an gördük zaten Odun pazarına giriş yapmış bulunuyoruz. Buralar boş zaten sanırım. Çünkü hiçbir şey yok. İçerisine giriş yapabiliyoruz mu bilmiyorum. Bunlar böyle rengarenk yerler. Evet, Büyükşehir Belediyesi çalışıyor yol işleri.
Renkleri çok güzel değil mi?
Evet. Gerçekten güzel. Ve boşlar.
Müstakil.
Bunlar niye boşlar acaba?
Müstakil bir evim olsa ben de böyle olurum ya.
He? Şöyle içine bir bakabiliyoruz mu?
Müstakil bir evim olsa ben de böyle olurum.
Bunlar boş ve içerisinde tadilat yapılıyor. Acaba buralar resmi daire falan mı olacak?
Aha.
Ha?
Tarihi Odunpazarı evleri de yıkılıyor. İnsanlar bunları görmek için geliyor.
Evet. Buradan zaten aradan geçtiğinizde de müze hemen şu karşınız.
Aynen de şu caddede.
Her şey zaten bir arada.
Müze nerede?
Ha, müze burası zaten. Balmumu Müzesi değil mi bu?
Almalı değil ya.
Ne müzesiydi?
Odunpazarı Müzesi.
Odunpazarı. Hamam Müzesi'ymiş ya. Hamam Müzesi burada arkadaşlar. Ali İsmail Türemen Mavi Sanat Evi hemen karşıda. Berna Türemen Kedi Sanat Evi hemen karşıda.
Şuradan yukarı döneceğiz. Odunpazarı Müzesi şu.
Ha, Odunpazarı Müzesi burada. Hepsi iç içe zaten. Bir yere geldiğinizde o kadar fazla da açılmanıza gerek yok.
Bir yerden çıkan adamı bulamadık ama.
Yani çok fazla bir yere gitmenize gerek yok.
<laughs>
Yani gezilecek yerleri zaten buralar. Buralarda öyle iç içe oldukları için çok da fazla vaktinizi almaz. Ha, vaktinizi ne alır? İçerisini gezmek alır. Teker teker bakarsanız içerisini gezdiğinizde zaten vaktinizi oldukça harcamış olursunuz.
Nerede?
Ne diyorsunuz Ebru Hanım?
Terledim. Çok sıcakmış hava.
Evet. Gerçekten hava çok sıcak. Bir de Eskişehir soğuk diyorlardı. Ama soğuk değil. Soğuk değil.
Ben konuşuyorum.
Maalesef.
Ölüyorum artık.
Çocuk bile ölüyormuş. Evet, sıcak bunaltıyor.
Şöyle küçük tatlı bir şey var. Japon mu Çin mi ne yazıyorlar, yazılar yazıyor. Kabuk diye. Burada da hediyelik eşya.
Bunu almak istemedim. Alalım.
Bunu dönüşte alırız. Magnet falan alırız.
Bende de var.
Bardak bardak.
Benim anahtardan aynısından buraya koymuşlar.
Evet.
Ama fiyatı da bir o kadar artmış.
Şurada el sanatları çarşısı var hemen.
Bak.
Şöyle küçük çi börek gel. Direkt burada. O zaman El Sanatları Müzesi şeyin içerisinde.
Hayır onu demiyorum. Tarihi Odunpazarı Köfteci Ahmet diyor. Oraya mı girsek?
Şöyle. Tarihi Odunpazarı Köfteci Ahmet mi? Tarihi Kadı Konağı, çi börek ve Mantı Evi mi?
Bak şuradan
Hangisi sizin seçiminiz? Biz şu an birine karar vereceğiz. Ama bakalım hangisi olacak bilmiyorum. Onu zaten ilerleyen dakikalarda izlemiş olacaksınız. Siz de eğer farklı bizim denediğimiz haricinde farklı bir yer denediyseniz onu da yorumlarda belirtirsiniz zaten. Evet. Ablan El Sanatları Çarşısı'nın içerisine giriyoruz. Odunpazarı Belediyesi, Ablan El Sanatları Çarşısı. Evet, Köfteci Ahmet hemen karşıda.
oraya mı girelim? Normal balaban köftesi.
Yoksa balaban köfte var diyor. Şöyle küçük, iç içe sıcak bir ortam. Aa, şurada tarihi Odunpazarı helvacısı var. Tarihi Balkan helvacısı var. Tarihi Odunpazarı ekmek fırını var.
Bunlardan alacağız şimdi birer parça da.
Ayten Usta var. O senin dediğin yer neresi?
Birazcık daha aşağıda görünüyor. Ayten Usta ne yapıyormuş?
Ha?
Şuradan düz gideceğiz, şuradan döneceğiz.
Buradan 2 dakika mı diyor?
Aha.
Gel bir de oraya bakalım. Burada pek bir kalabalık yok. Yani sıra yok. Eğer orada sıra varsa orada bekleyelim. Çünkü nerede çok kalabalık varsa orası iyidir.
Ayten Usta'da şarküteri falan var bayağı. Kars kaşarı falan.
Muhtemelen.
Tabii orası da kendine göre güzel tatları vardır ama biz en güzel tadı bulmaya çalışacağız. Olmadı şöyle yapalım Ebru. Senin için de sorun olmazsa. Bugün oradan yiyelim, yarın buradan yiyelim.
Tamam.
Köfteyi, çiğ böreği.
Tamam, olur öyle.
O şekilde yapalım. Bence de ikisini de kıyaslayalım ve yorumlarımızı bu video içerisinde değerlendirmiş olalım.
Yarın yemeyiz de. Akşam yiyebiliriz.
Akşam mı? Tamam bakın.
Yarın Sazova'ya gideceğiz.
Akşam mı diyorsun?
Evet, çünkü yarın Sazova'ya gideceğiz.
Ha, yarın Sazova'ya gideceğiz. Doğru. Plan program Ebru'da. <laughs> Ebru'ya bıraktım her şeyi. O plan programı yapıyor. Bugün o zaman şimdi şeye gidelim. Bu aşağıdakine gidelim. Orada yiyelim. Akşam da bu yukarıdakine değerlendirmiş olalım. Ve video içerisinde de yorumlarımızı belirtiriz.